Ama bugün genel başkanımızla sürekli bir iletişim halinde olacağız. Şunu ifade etmek isterim. Bugün gerçekleştirilen operasyon iki yüz on üç gün önce Esenyurt'la başlayan, on dokuz Mart günü İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile devam eden iki yüz on üç günlük operasyonlar sürecinden bağımsız bir operasyon değil. iki yüz on üç gündür Türkiye şafak operasyonlarına alıştırılmaya çalışılıyor. Ama iki yüz on üç gündür Türkiye'de yeni bir düzen kurmaya çalışıyorlar. Türkiye'ye kurmaya çalıştıkları yeni düzenin adı iftira at kurtul düzenidir. Bütün evrensel hukuk normları, Türk hukuk normları şunu söyler. Bir konuda önce deliller toplanır ve toplanan bu delillerden sonra soruşturmalar başlatılır. Ama şimdi hiçbir delil olmadan, hiçbir suç unsuru olmadan iki yüz on üç gündür İstanbul'da insanlar şafak operasyonlarıyla gözaltına alınıyor. İnsanlar tutuklanıyor ve insanlar cezaevine gönderiliyor. Sonra da cezaevine gönderilen insanlar üzerinden delil yaratmaya, delil üretmeye çalışıyorlar. Bunun en büyük göstergelerinden bir tanesi bugün savcılığın yaptığı basın açıklamasında mevcuttur. Yani bugün yapılan operasyonun daha öncekiler gibi suç üretmeye yönelik bir operasyon olduğu bugün yapılan basın açıklamasında mevcuttur. Bugünkü basın açıklaması metnine geçmeden önce, evet iki yüz on üç gündür hukuk skandallarıyla Türkiye karşı karşıya bırakılıyor. Bununla ilgili de bir şey söylemek isterim. Normal koşullarda kamu görevlilerinin soruşturmaları, kamu görevlilerine soruşturma açılması İçişleri Bakanlığı'nın iznine tabiyken Türkiye'de masumiyet karinesi hiçe sayılarak bir sabah vakti savcılıklardan yayınlanan basın bildirileriyle, metinlerle operasyonlar gerçekleştiriliyor. Yani bu savcıların bakanlıklar üzerinde yetkiler kullandığının da bir göstergesi, masumiyet karinesinin hiçe sayılarak hukukun ayaklar altına alındığının bir göstergesi. Peki niçin diyoruz iki yüz on üç gündür iftira at, kurtul düzeni kuruluyor? Şunun için bugün savcılık yine bir basın metni açıkladı. Basın metninin içerisinde belli ifadeler var. Örneğin bir iş insanı etkin pişmanlıktan faydalandı deniyor. altı aydır tutuklu olan bu iş insanı otuz sıfır dört iki bin yirmi beş tarihinde bir ifade vermiş etkin pişmanlıktan faydalanarak. Sanıyoruz O otuz sıfır dört iki bin yirmi beşte verdiği ifade savcılık tarafından beğenilmemiş ki on bir sıfır beş iki bin yirmi beşte bir ifade daha vermiş. Bakın, altını çizerek tekrar ediyorum. Etkin pişmanlıktan faydalanan iş insanı otuz sıfır dört iki bin yirmi beşte bir ifade vermiş. Beğenilmemiş olacak ki on bir sıfır beş iki bin yirmi beşte bir ifade daha vermiş. Demiş ki belli ihalelerden bahsetmiş ve iki bin yirmi dört kampanyasına destek olma konusunda taleplerden bahsetmiş. Bir bağış yaptığını söylenmemiş. Oradaki ifade aynen şu: zorlandım demiş. Bir başka şey, beyanlara alınan şahısların iddialarda bulunması üzerine başka bir belediyemize operasyon yapılmış. Savcılığın basın metninde beyanlara alınan şahısların iddialarda bulunması üzerine Büyükçekmece Belediyesi'ne operasyon yapılmış. Şimdi ortada maddi bir delil yok. Ortada maddi bir suç unsuru yok. Ama gizli tanık ifadeleri üzerinden ya da baskıyla, tehditle, şantajla iftiracılar üretmek üzerinden operasyonlar yapılıyor ve insanlar gözaltına alınıyor. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel defalarca meclis kürsüsünden, miting meydanlarından söyledi. Cezaevindeki insanlarla görüşüyorum dedi. Ve ben de bizzat o görüşmelerin bazılarına yanında tanıklık, şahitlik ettim. Cezaevinde tutuklu olan insanlar bizi bir odaya davet ettiler. O odada bize götürdüler. O odada bize ifadeni beğenmedik. Bu ifadelerle çocuklarını göremezsin, uzun süre özgürlüğüne kavuşamazsın diye tehdit ettiler dedi. Sayın Genel Başkanımız bunu açıkladı. Yani insanları özgürlükleriyle tehdit ederek, insanları aileleriyle tehdit ederek, insanları geçmişten bugüne kadar emekleriyle elde ettikleri mal varlıklarıyla tehdit ederek suç üretmeye, delil üretmeye çalışıyorlar. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Nedir amaçları? Sandığın sembolik olduğu bir Türkiye istiyorlar. Muhalefetsiz bir Türkiye istiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmadığı C H P'siz bir Türkiye istiyorlar. Bunun için üç yüz altmış derece Cumhuriyet Halk Partisi bir saldırı altında. on beş buçuk milyon oyla seçilmiş, ön seçimle belirlenmiş Cumhurbaşkanı adayı adayımız Ekrem İmamoğlu bunun için Silivri zindanında. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerine, kurultaylarına soruşturma açılıyor.
Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde siyaset yapan insanlara soruşturmalar, davalar açılıyor, iddianameler düzenleniyor. Yani ne yapmak istiyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durdurmak istiyorlar. Bunun için de Cumhurbaşkanı adayı Silivri Zindanı'nda, Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart yerel seçimlerinde dört yüz on iki belediye kazandı. Artık Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerle toplumun sorunlarına çözümler üretiyor. Merkezi iktidar olarak onlar vatandaşı yoksulluğa ve sefalete mahkum ettiler. Bir kuru ekmeğe muhtaç bıraktılar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler o yurttaşlarımızın yanında olduğu için eyvah, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler eliyle toplum sorunlarına çözüm üretecek. O zaman bizim iktidarımız gidecek ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelecek. O zaman biz belediyeler üzerinden operasyonlar yapalım. Terörle, mali suçlarla C H P'yi ilişkilendirip kriminalize edelim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin itibarını zedeleyerek iktidar yürüyüşünü durduralım. Toplum bu gerçekleri görüyor. Millet bu gerçekleri görüyor. Millet bu yalanlara, iftiralara inanmıyor, inanmayacak. Şunu da ifade etmek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü de durduramazlar, durduramayacaklar. Milletimizle beraber kararlı bir biçimde hem mücadelemizi sürdüreceğiz, hem iktidar yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Şimdi biz buradan toplandığımız heyetimizle birlikte üç belediyemizi ziyaret edeceğiz. Avcılar Belediye'mizi, Büyükçekmece Belediye'mizi ve Gazi Osman Paşa Belediye'mizi ziyaret edeceğiz. Her heyetimizde milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, kadın gençlik yöneticilerimiz olacaklar. Şu anda üç belediyemizde, Avcılar'da, Gazi Osman Paşa'da, Büyükçekmece'de hem partililerimiz hem başka siyasi partilerden yöneticiler hem de yurttaşlarımız o belediyelerdeler. Oranın ilçe başkanlarıyla görüştük. Şimdi buradaki heyetler de oraları ziyaret ettikten sonra saat on beşte de bu heyetimizle birlikte Vatan Caddesi'nde olacağız. Vatan Emniyet Müdürlüğü önünde, Emniyet Müdürlüğü içerisinde ifade süreçleri devam eden yol arkadaşlarımızın süreçlerini takip edeceğiz ve üç belediyemizde de kararlı bir biçimde partililerimiz orada olmaya devam edecekler diyorum. Bütün basın mensuplarına ve yurttaşlarımıza saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.